Merhaba arkadaşlar. Noktalama işaretlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ünlem işareti. Ünlem işareti sevinç, acı, korku gibi duyguları ifade ettikten sonra kullanılır. Seslenme, hitap, uyarılardan sonra kullanılır. Örneğin dur, yolcu dediğimizde sonuna ünlem işareti koyarız. Alay, kinaye ve küçümseme anlamları olduğunda parantez içinde ünlem işareti koyarız. Örneğin çok iyi biriymiş, harama helal katmazmış. İyi derken ünlem işareti parantez içinde kullanırız. Öyle olmadığını ifade etmek için. Soru işareti, soru işareti, soru içeren cümle veya sözlerden sonra kullanılır. Soru bildiren ancak soru sözü içermeyen cümlelerden sonra da yine soru işareti koyarız. Örneğin adınız ve soyadınız derken herhangi bir soru ifadesi yoktur ama sonuna soru işareti konur. Bilinmeyen, kesin olmayan yer, tarih gibi durumlarda da yine soru işareti kullanırız. Örneğin Yunus Emre bin iki yüz kırk bin üç yüz yirmi derken doğum tarihinin kesin olmadığını ifade etmek için kullanırız. Akşam oldu mu hüzün çöker cümlesinde de arkadaşlar yine mımi soru sözcüğü vardır ama soru sözcüğü var diye sonuna soru işareti koymamız gerekmiyor. Neden? Akşam olduğu zaman anlamındadır burada. O yüzden de zarf görevinde kullanılmıştır. Sonuna nokta koymalıyız. <clears throat> Ayrıca soru sözcüğü yan cümleciye bağlıysa eğer yine sonuna soru işareti koymuyoruz arkadaşlar. Niçin böyle yaptığını anlayamadım. Anlayamadım temel cümlemizin yüklemidir. Niçin böyle yaptığını lık dik yani sıfat fiil, fiilimsiye bağlıdır soru sözcüğümüz. O yüzden soru ifadesi değildir. Tırnak işareti arkadaşlar. Olduğu gibi aktarılan alıntı cümlelerden sonra alıntı cümlelerin başına ve sonuna tırnak işareti koyarız. Vurgulanmak istenen sözler yine tırnak işareti içinde kullanılır. Örneğin romanda iç monolog tekniği kullanılıyor derken cümle içinde yapıtların ve yazıların isimleriyle başlıklar yine tırnak içinde kullanılabilir. Örneğin Türkçe'de bu hafta noktalama işaretlerini ele aldık örneğinde olduğu gibi. Yine anlam karışıklığını gidermek için virgülde gördüğümüz gibi kullanırız. Yazar bilginin önemi üzerinde duruyor derken yine tırnak işareti kullanırız. Tırnak işareti kullanmazsak çünkü bilgin bir kişinin anlamı da ortaya çıkabilir.
Dünyada güzel bir şehir yok diyorlar İzmir için cümlesinde. Özellikle buraya ekledim. Çünkü buraları noktalama işaretlerinin olduğu yerleri boş bırakıp doğru sıralaması nedir diye sorarlar. Yazım sorusu ya da noktalama sorusu olarak da karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Eğer alıntıysa tırnağımızı açtıktan sonra cümle değerinde ise büyük harfle başlarız. Cümlemizi bitirdikten sonra gerekli olan noktalama işaretimizi koyarız. Ondan sonra tırnağı kapatırız ve diyorlar derken yine küçük harfle başlarız. Nokta var burada, o yüzden büyükle başlarız diyemiyoruz arkadaşlar. Küçük harfle başlayıp cümlemizin sonuna noktamızı koyuyoruz. Kısa çizgi ise satıra sığmayan yerlerde kullanıyoruz. Ara söz veya ara cümlelerin başında veya sonunda kullanıyoruz. Başka ne kullanıyorduk hatırlarsanız? Virgül. Başında ve sonunda virgül kullanabiliriz. Örneğin Fuzuli ızdırap şairi, yani gazelleriyle tanınır dediğimizde başına ve sonuna kısa çizgi kullanıyoruz. Sözcük kök veya gövdelerini ayırmak için, heceleri birbirinden ayırmak için yine kısa çizgi kullanıyoruz. Örneğin sevda sözcüğü köktür arkadaşlar. Önemli bir ayrıntı. Sözcüğün yapısına da girecek olursak. Arapça kökenli olduğu için sevmekten gelmiyor. Sevdadan sevdalı derken kökü e, yapım ekinden ayırmak için kısa çizgi kullanabiliriz. Ya da heceleri ayırmak için aramak şeklinde. Arasında ve ile, den, e anlamlarını verdiğimiz kısımlarda da yine kısa çizgi kullanıyoruz. Örneğin İzmir'den Adıyaman'a değil de İzmir-Adıyaman yolu derken arada ne yapıyoruz? Kısa çizgi kullanıyoruz. Ya da Ural Altay dil grubu derken yine kısa çizgi kullanıyoruz arkadaşlar. Evet, kesme işaretiyle devam ediyoruz. Kesme işareti de yine noktalama işaretlerindeki önemli işaretlerden bir tanesi arkadaşlar. Özel isimlere getirilen iyelik, durum, tamlama gibi çekim ekleri arkadaşlar kesme işaretiyle ayrılırlar. Örneğin milli mücadeleyi, Kız Kulesi'nin derken kesme işaretiyle ayırıyoruz. Yer bildiren özel isimlerde arkadaşlar kısaltmalı söyleyiş söz konusu olduğunda kısaltmadan sonra yine kesme işareti kullanıyoruz. Örneğin Boğaz Köprüsü yerine Boğaz'dan derken kesme işaretimizi kullanıyoruz. Belli bir kanun, tüzük, yönetmelik <clears throat> bahsedilirken arkadaşlar bunlar büyük harfle başlar ve bunlardan sonra kesme işareti kullanırız. Örneğin eski yönetmelik in üçüncü maddesi kanun un derken arkadaşlar K'yi büyük yazıyoruz ve kesmeyle ayırıyoruz. Önemli bir özellik. Özel isimler yine kesme işaretiyle ayrılır. Yunus Emre'nin derken Özel isimlere gelen yapım eklerinden sonra arkadaşlar çekim eki geliyorsa bu en önemli maddelerden bir tanesidir. Eğer yapım eki varsa ve yapım ekinden sonra çekim eki geliyorsa kesme işaretiyle ayrılmaz arkadaşlar. Örneğin Türk sözcüğüne lıklık eki geldiğinde Türklük, Türklüğün derken buradaki ün çekim ekini kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Yine özel isimlere getirilen çokluk eki ve çokluk ekinden sonra gelen çekim eklerini kesmeyle ayırmıyoruz. Örneğin Eceler derken kesmeyle ayırmadık. Selçukluların derken kesmeyle ayırmıyoruz arkadaşlar. Kişi adlarından sonra gelen saygı unvan sözlerinden sonra gelen çekim eklere kesmeyle ayrılır. Yusuf Bey'e derken kısaltmalara, sayılara ya da belirli bir tarihe getirilen eklerde yine kesme işaretiyle ayrılır. Örneğin T D K'nin diyoruz arkadaşlar. T D K'nın demiyoruz. Aynı zamanda yazıma yine değinmiş olduk. Çünkü K diye bir harfimiz yok Türkçe'de. bin dokuz yüz seksen üç T diyoruz arkadaşlar. üç sert sessizle bittiği için D değil T diyoruz. yirmi altı Temmuz'da derken yine kesme işaretiyle ayırıyoruz. Seslerin ölçü ve söyleyiş gereği düştüğünü ifade etmek için genellerde, genelde şiirlerde kullanıyoruz bunları. Ölçüyü uydurabilmek için. Örneğin güzelliğin on para etmez yerine güzelliğin on par etmez deyip heceyi küçültmek için kullanıyoruz. Yine önemli bir özellik, eğer iyelik eki varsa ve ondan sonra yine bir iyelik eki kullanıyorsam özel isimde kesme işareti kullanmıyoruz arkadaşlar. Örneğin Boğaz Köprüsü, sü nedir burada? İyelik eki. Bizim ifadesini kullanmak istediğimde Boğaz Köprümüz diyorum. Müz çekim eki olduğu için kesmeyle ayırırız diyemiyoruz arkadaşlar. Kesinlikle ayırmıyoruz. Sonra yine sorularda karşımıza çıkan çok önemli bir özellik. Kurum, kuruluş, kurul, birleşim, oturum ve iş yeri adlarına gelen ekler, çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmıyor arkadaşlar. Örneğin Çiğli Limit Özel Öğretim Kursu'na gidiyor derken kursuna burayı kesmeyle ayırmıyoruz arkadaşlar. Türk Dil Kurumu'ndan derken ından kısmını kesmeyle ayırmıyoruz. Lütfen dikkat edelim. Evet. Uzun çizgi satır başına alınan konuşmaları ifade etmek için kullanılır. Parantez cümlenin dışında kalan ek bilgileri ifade etmek için e, ya da tiyatrolarda hareketleri, durumları göstermek için yine parantez kullanıyoruz. Ya da şurada bahsetmiştik.
E, alay, kinaye şeklinde ya da kesin olmayan ifadeler, örneğin bin iki yüz kırk kesin değil gibi ifadelerde yine parantez içinde kullanıyoruz. Eğik çizgi, dizeler yan yana yazılmak istendiğinde eğik çizgiyi kullanırız. Ya da adreslerde apartman daire numarası ya da semt ve şehri ayırmak için eğik çizgi kullanıyoruz. Tarihlerin yazımında da yine eğik çizgi kullanabiliriz arkadaşlar. sıfır bir on bin dokuz yüz elli sekizde olduğu gibi. Tek tırnak, tek tırnakta da eğer tırnak işareti kullanmışsam onun içinde yine bir tırnak işaretine ihtiyaç duyuyorsam eğer tek tırnak kullanırım. Örneğin öğretmenimiz romanlar arasında, öğretmenimizin cümlesini alıyorum burada. Romanlar arasında Suç ve Ceza, yine tırnak kullanmak istiyorum. O yüzden tek tırnak kullanıyorum. Suç ve Ceza gibisi var mı diye sordu cümlesinde olduğu gibi arkadaşlar. Son olarak noktalama işaretleriyle ilgili yine bazı uyarılarda bulunmak istiyorum arkadaşlar. Soru işareti, ünlem ve noktadan sonra gelen bütün sözcükler büyük harfle başlar. Virgül ve noktalı virgülden sonra gelen sözcükler eğer özel isim değilse küçük harfle başlar arkadaşlar. İki nokta ve üç noktadan sonra gelen sözcükler büyük veya küçük harfle başlar. Bunu duruma göre alıyoruz. Neden? Eğer örnek sıralayacaksam küçük harfle başlar. Ama cümle değerindeyse eğer, cümle söyleyeceksem büyük harfle başlar cümlemiz. Her sözcüğün tekrarı ikileme olmayabilir arkadaşlar. İkilemelerin arasında biliyorsunuz herhangi bir noktalama işareti koymuyorduk. Örneğin romanda cümleler kısa, kısa olduğu kadar yalın. Yani kısa kısa değil burada, ikileme değil. Kısa, kısa olduğu kadar da yalın diyoruz. Araya noktalama işareti koyuyoruz. Ünlem değerindeki sözcükten sonra cümlemiz devam ediyorsa ünlem sona konur arkadaşlar. Örneğin arkadaş, ünlem sözcüğü ifade eden sözcüğümüz. Yurdumu alçaklara uğratma sakın derken yine cümlenin sonuna konur. Ah o güzel nerede derken ah ünlem ifade eden sözcüğümüz, cümlenin sonuna yine nokta, ünlem işaretimizi koyuyoruz. Yorumlama cümlelerinde arkadaşlar tırnak işareti kullanılmaz. Bunu da yaparsak iş bitti demektir. Yorum cümlesidir. Evet, hayır, peki gibi tek başına yargı bildiriyorsa bu sözcükler sonuna nokta konur. Bildirmiyorsa cümle devam edecekse ondan sonra virgül koyarız arkadaşlar. Örneğin yarın bizimle gelecek misin? Hayır. Cümlem bitti. Sonuna nokta koyarım. Hayır gelmeyeceğim deseydi eğer hayırdan sonra virgül koyabilirdik. Tırnak içine alınan alıntı cümlelerinde tırnaktan önce iki nokta ya da virgül kullanabiliriz arkadaşlar. Noktalama işaretleri bu şekilde. Lütfen föylerdeki sorularımızı çözelim. Görüşmek üzere.